Thoughts. You could try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy.
Var dönüşleri de iyi ya. Yolu tutuyor.
Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. People like sheep move feet.
Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Burak. Ee, Assetto Corsa'nın en hızlı otobüsünü bugün kullanacağım. beş yüz altı yüze yakın basıyordu. Biraz ara gazı vereceğim. Şöyle gaz vereceğim. Baksana ya. <laughs> Süper. Evet. Gidiyoruz içten gelen görüntü. Of fena. Oğlum bu ne ya? Oyun çöktü arkadaşlar, anlayamadım. Oyun gitti. Bir dakika, çarpmadan etrafa. Baksana oğlum, fena gidiyor. Of. Vitesi mecbur yüksekte tutmam lazım. Uçuyor çünkü arada. Harita nerede lan? Bir dakika. Göremedim bir anda. Aga şunu şuradan almayayım ya. Görükmüyor aga ya. <laughs> Buraya koyacağım. La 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 la. Ha, ışığı açıyor. Bir dakika, dö- <laughs> dönüş var bir. Aga yoldan çıkacak ya. Oo. <laughs> La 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 la. Oğlum bu ne? <laughs> Oha oha. Var dönüşleri de iyi ya. Yolu tutuyor. Oha. <laughs> Arabanın içinden geçti. Lan yolu göremiyorum. Valla yola bakmayarak gidiyorsun. Sen... Lan. Ne oluyor lan?
Oğlum. Çok kötü yol ya. Bu araç için hiç değil. Biraz hızlanıyorsun hemen düşüyor yani. Bak hemen dönüş geliyor. Keskin bir de dönmüyor bu araç. Bak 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 bak. Ama iyi, iyi tutunuyor yola ha. Yola iyi tutunuyor. Kaymıyor hemen. Bak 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 iyi tutunuyor. Biraz aracı göstereyim. Araç böyle arkadaşlar. Yani yukarıdan bakalım. Ha. Oo. Yanık kokusu geliyor sanki bir yerden. Oğlum fena dönüyor ha. Ben bunu düşecek sandım. Allah düşüyor. Yoldan çıkacak sandım ben bunu. Bu yol nereye gidiyor acaba ya? Baksak mı? Baksana efsane dönüyor ya. Yol tutuşunu döveyim senin. <laughs>